Görevini yerine getirdiğine inanmıyorum. Çünkü Ünye ile ilgili hiçbir problemle ilgilenmiyorlar. Yani sadece Ordu Büyükşehir'e gitmek için gitmişler, oturmak için oturmuşlar, makam sıfatı almak için almışlar. Ben yine söylüyorum üstüne basa basa. Belediye başkanı kadar meclis üyesi de çok önemlidir. Bakın bu çok önemlidir.
Kesinlikle. Kararlar birlikte oy çokluğu.
Çünkü bir masanın bacağı gibidir. Bir masanın bacağı olmaz zaman masa devrilir. Meclis üyesi çok önemlidir. Maalesef ve maalesef Ünye'den Ordu Büyükşehir'e giden meclis üyelerimiz çok merak ediyorum. Ünye'nin bu zamana kadar hangi kanayan yarasına parmak basmıştır? Hangi konusuyla ilgili dur demiştir? Hangi yaptırıma fren koymuştur? Çok merak ediyorum. Ben şunu söylüyorum. Hangi parti olursa olsun hiçbiri Ünye için çalışmıyor. Bendeki inanç ve yarattıkları itibar budur. Çok teşekkür ederim.
Biz bu soruyu Ünyeli olup Ankara'da görev yapanlara da soralım başkanım.
Hiçbir şey yapmıyorlar. Hiçbir şey yapmıyorlar ya.
En azından özellikle hani birçok sorunumuz var ama hastanede ve doktor sorunu bunların en önemlisi. Çünkü insan sağlığıdır.
Ne kadar ayıp ya.
Önce insan, önce doğa, önce canlı. O yüzden de öncelikle buradaki hastanedeki bölgede de yok. Özellikle kardiyoloji gibi hayati konularda.
Bakın onu hemen arz edebilir miyim?
Tabii başkanım.
Ben bununla başhekimle görüştüğümde şu. Bu bir kura yapılıyormuş.
Yani Ankara'dakiler de biliyor.
Kura yapılıyormuş. Bu kurada diyelim ki 10 tane doktor var. Kardiyolog. Bu 10 tane kardiyolog Türkiye'nin belli yerlerine gönderecekler. Ancak Ünye o listede yoksa Ünye kardiyolog gelemiyor. Ne hikmetse Sağlık Bakanlığı bizi hiçbir zaman o listeye almıyor.
Yok. Listeye almıyor. Yok, yok, listede yok.
Niye? Bizim Ankara'da çok güçlü Sayın Numan Kurtulmuş var. Tayyip Bey'den sonra ikinci adam.
Aynen öyle başkan yardımcısı.
Siz ne iş yaparsınız? AK Parti'nin orada 3 tane milletvekili var. Ünye'nin sağlığıyla ilgili çok güzel bir hastanemiz var gerçekten.
Kesinlikle.
Yapanlardan Allah razı olsun. Ama doktor yok.
5 yıldızlı otel.
Aynen, ama doktor yok. Cildiyeci yok. Doğru dürüst bir dahiliyeci yok. Yani doktor uzman yok. Neden? Sorduğumuzda Sağlık Bakanlığı bizi o listeye koymuyormuş. Yani zorunlu hizmet için gelecek olan doktor Ünye listesinde yok. Niye? Neresi var? Korgan var, Kumru var, Fatsa var, başka bir yer var ama Ünye yok. Niye? Niye? Ben Ankara'da
Evet, bu sorunun cevabını vermiyorlar. Niye? Yani sorguladığımızda kimse bizim Ünye sevgimizi sorgulamasın diye cevap verdiler, veriyorlardı ama neden doktor yok? Buna cevap yok.
cevap vermiyorlar.